Evet, tam açıyorsunuz. Evet. Dik dur Deniz. Evet. Kamburunuzu çıkarmayın. Bak böyle İdil gibi. Dik dur. Heh. Parmak uçlarını geriye çek. Dizi öne doğru getirmiyorsunuz. Evet. Eller şu şekilde. Rüzgar gibi. Heh. Dik durun. Tam dik durun. Heh. Şimdi sağa sola ve ortaya esneyin. Evet. Başla. Hemen hızlı bir şekilde. Tek hareket. Hemen öne. Evet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İyice ısındınız ki kendinizi biraz daha hızlı verin. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Orada durun. Orada durun. Durun iyice esneyin, esneyin. Ellerinizi tutun birbirinizden. Çekin birbirinizden ellerinizi. Heh. Çek, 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 çek. Çek. Tam çek. Evet, evet, çek, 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 çek. Tamam.